Bana esah mı ya diyeceğim bir şey anlatır mısın?
Mazot fiyatları 5 liraya düşmüş abi.
Esah mı ya?
Esah abi.
Ben Fransa'ya gittim. Bir tane adam gördüm. O da paylanço kostümü giymiş, dans ediyordu.
Esah mı ya?
Evet, gerçekten.
Teşekkür ederim. Tokat'a Sor'dan takip edin bizi, yayınlayacağız.
Abi arkadaşlar atıyor. Abi ben de oynamayı bilmiyorum, rastgele taş ettim. Abi diyor, sizin oynayacağız. Neyse abi, gerisi biraz küllü abi.
Esah mı ya? Esah diyeceğim.
Esah abi.
Bana esah mı ya diyeceğim, şaşıracağım bir şey anlatır mısın?
Bu akşam ırmak kenarında Eminem konseri varmış.
Esah mı ya?
Esah.
Benim bir tane <laughs> halamın oğlu var. Adı Bassın. <laughs> Ya arkamdan bir vurdu bana, ölüyorduk 3 tane adam.
Esah mı ya?
Vallahi bak. <laughs> Ama iyi toparladı sonundan. Buradan da ona selamlar olsun.
Esah mı ya diyeceğim bir şey anlatır mısınız? Kurgusal.
Kurgusal.
Yani.
<laughs> Esah mı ya diyeceksin.
Yani böyle avcılık hikayeleri gibi diyelim.
<laughs> Avcılık hikayesi.
Ya beni şaşırtın yani.
Mesela biz <laughs> sevgilimle şeyle tanıştık. İşte o ben arkadaşlarımı izlemeye gitmiştim halı sahaya. <laughs> Ama bu komik. Yani
Esah mı ya?
Abi karşıma bir tane <laughs> timsah çıktı. Timsah çıktı bir tane karşıma.
Güreşmedin mi timsahla?
Abi göverttim timsahı.
Esah mı ya?
Ağzını burnunu dağıttım abi.
Ben bir gün yoldan gidiyordum. Karşıma bir anda köpekler atladı, <laughs> sonra üstüme arkadaşlarım da atladı.
Esah mı ya?
Evet abi.
Abi hemen anlatayım. Geçen arabayı kaçırdım pederden. Tokat'ın caddesinde geziyorum. Baktım peşime iki tane sivil araç takıldı. Polis. Abi kaçıyordum bunlardan. Arabanın altı bir de yere basık sıfır. Böyle işte şeylerden abi tamponu kıra kıra vura vura devire devire gidiyordum. Böyle işte yakalandık. 15 lira para cezası keser, 15 bin. Ondan sonra abi işte bir de evden pederden güzel bir dayağımızı yedik.
Esah mı ya?
Esah abi vallahi ya.
Ya şu çarşının böyle olması esah mı ya? Böyle olmasını hiç hayal edemezdim. Gerçekten edemezdim. Yani şu projenin keşke şurayı da verseler, tamahkarlık etmeseler de şu çarşı buradan buraya baksaydı yani. Ne güzel olurdu. Ama belediye başkanının çalışmaları şeyleri yani bunlar için çabalamaları beyhuda oldu. Yani bu çarşının şeyi gerçekten esah mı ya denecek kadar şu güzellikler şeyler öyle bir şey yani.
Anlatamam herhalde.
Hayatı esah mı ya?
Anlat kardeş.
Yok ya.
Bana diyor da.
O onun hayatı öyle.
Bir olay anlat işte.
Ben standart yaşıyorum, öğrenciyim.
Yani aynı.
Gelmiyor aklına.
Yok. Kolay gelsin.
Tok 100 liraya düşmüş.
Essah mı ya?
Vallahi bak.
Bana essah mı ya diyeceğim, şaşıracağım bir şey anlatır mısınız?
Ben ne bileyim anam, ne diyeyim ki?
Hiç gelmiyor mu aklınıza?
Ne gelsin ki, ne diyeceğim ki?
Ya şaşırtacak, beni şaşırtacak bir şey söyleyebilir miyim?
Ne diyeyim ki kardeş, ne diyeyim?
Ne diyorsunuz röportajı möportajı alın birer
Teşekkür ederiz abi, teşekkür ederiz. Sana bir soru soralım abi size.
Sor kardeş.
Bana essah mı ya diyeceğim bir şey anlatır mısın?
Essah mı ya diyeceksin. Tokatlı. Sen de tokatsın elle.
Tabii.
Essah mı ya? Demin şey diyecektim ben size ya. Geçen gün orada 3 tane adamı vurmuşlar. Haberin var mı?
Yok, duymadım abi.
Duymadın mı? 3 ölü, 8 tane de yaralı var.
Essah mı ya?
Ya essah.